Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella izâ belagatit terâqiye ve qîle men râq
Tamam. Hepsi gösterdim.
ve zanne ennehu'l firâq velteffetis-sâqu bis-sâq İlâ rabbike yevmeizinil mesâq. Sadakallahu azim. Evet kıymetli kardeşlerim,
So.
Mevla Teala'ya yolculuk başlıyor. Her şey buraya kadar, sözün bittiği yer.
Ja, ja, ich weiß.
Amcamızı yıkadık. Koku kefenini bağlıyoruz. Mevla Teala Hazretleri'nin buyurmuş olduğu velteffetis sâku bis-sâk burada yayın. Ayaklar birbirine dolandığı zaman, yani ayaklarını bağladık, çenesini bağladık, kokusunu üzerine dökeceğiz. Artık bundan sonraki seyahat, yolculuk Mevla Teala Hazretlerine. Bu amcamız yetmiş beş yaşında, yeryüzünde yedi, içti, gezdi, dolaştı. Şimdi yolculuk artık Allah Subhanahu ve Teala Hazretlerine. Her şey buraya kadar. Görüyorsunuz. Yanına hiçbir şey götüremiyor. Yanına hiçbir şey alamıyor. Yani sağ solu bomboş. Sadece gördüğünüz kefen, kefenden başka yanında hiçbir şey yok. Yanına götürdüğünü size açıklayayım. Ne götürüyor yanına? Yanında bavulunda dünyada yapmış olduğu salih ameller. Namazı, orucu, haccı, zekatı, hayır hasenatı. Allah Subhanahu ve Teala Hazretlerine mahşerde açacağı, göstereceği, Ya Rabbi sana bunlarla geldim diyeceği ameller. Evet, Allah-u Teala Hazretleri şu dünyada bu andan ibret alıp, çok tesirlenip, haramlardan son derece sakınıp, Rabbimiz de şu dünyada, şu geçici hayatta barışık olup, mahşere, Rabbimizin huzuruna gülerek, melekler ki ölüm anında gelirler buyuruyor Allah-u Teala Estaizu. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istakâmû tetenezzelü aleyhim tetenezzelü aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn.
O kimseler ki Allah Teala buyuruyor. Kalu dediler Rabbina Allah. Dünyada Rabbimiz Allah dediler. Sonra devamında Allah'ımız buyurmuyor ki öyle kaldılar. Sümmestekamu. Sonra o İslam yolunda, Allah'ımızın emretmiş olduğu İslam yolunda dosdoğru oldular. Yani ibadetlerini yaptılar, namazını, orucunu, haccını, zekatını, salih amelleriyle beraber onlara ölüm geldi buyuruyor Mevla Teala. Nasıl geldi? Ne müthiş bir ölüm. Melekler, tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Melekler geliyor. Sakın size korku yok, korkmayın, hüzünlenmeyin. Ve lâ tahzenu. Hüzün de yok. Cennet bahçeleri gösterilir. Ölüm anında perdeler açılır. Müjdelenmiş bir şekilde onlara ölüm isabet eder. Ne mutlu İslam nimetiyle vefat edip şu dünyada her ne kadar haramlara da bulaşmış olsak, beter işleri de yapmış olsak, Rabbimiz döndüğümüz zaman niye döndün demiyor. Öyle bağışlayan bir Allah'ımız var ki Celle Celaluhu. Erhamur Rahimin. Anamızdan babamızdan daha acıyan bir Allah'ımız var. O Rabbimizle barışık olalım, keyfimize bakalım. Esas yaşayacağımız yer mahşer. Orada cennetiyle Mevla Teala'nın cemaliyle müşerref olup, olup ebedi bir alemde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şan sancağı şerif altında cennette birlikte zevk-i sefa içerisinde olalım inşallah. Allah Teala bizleri bu amellere muvaffak eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Evet.
Hayır.
Ya Allah, ya Bismillah.
Amin ya Rabbi.
Lanet hala.